Ben gülmeyi unuttum Sevmeyi Mutluluğu unuttum Göründüğünün aksine yaşamayı unuttum Öyle uzun zaman oldu ki yalnızlığa sarılalım Aynadaki yüze bile yabancı ruhum Ben tebessümlerimi unuttum Ben en çok kendimi unuttum Yüreğimin kapısı her çalındığında bir ürperti başlar O kadar yanıldım ki insanlarda Güvendiğim dallar o kadar kırıldı ki Aşkı, sevdayı unuttum İnanmayı, sevmeyi unuttum Duyduğum o kadar yalan, yerine getirilmeyen sözler, vaatler var ki Ben doğru olanlarımı unuttum Üzerime çok varıldı, dostum pek olmadı Yanımda olana değil, karşımda olanlara alıştım Sonu görünmeyen dertlerime, dinmez acılarıma, kabuk bağlayan yaralarıma alıştım. Her şey o kadar acımasızdı ki, ben hayatın kendisini unuttum. Yoruldum kurulan tuzaklardan, üzerime oynanan oyunlardan, kalbi fitne fesat dolu dostlardan, istekleri Beklentileri bitmeyenlerden Değmez insanlara verilen yıllardan Ben bir şeyleri düzelteceğim diye Kendi yolumu unuttum Kendime sözlerimi Hedeflerimi unuttum Hayatım bir hayal gibi geldi geçti Kimini yarı yolda unuttum Kimini hiç tanıyamadım. Gördüğüm yüzler arkasında ne yüzler buldum? Kim kimdi? Ben kimdim? Her şeyi unuttum. Müzik thank mm -hmm. you mm -hmm.